Tarımdan bir başka sektöre, sigorta sektörüne gideceğiz. Yine bir kriz var. İki sigorta şirketinin tüm faaliyetleri durduruldu ve 650 bin kişi, 650 bin sigortalı güvencesiz kaldı. Neden bu karar alındı? Bu şirketlerden sigorta yaptıranların durumu ne olacak? Nereye doğru gidecek? Yine bir yayınımız var, bağlantımız var. Ezgi İzgi karşımızda, yanında da konuğu olacak. Özgi.
Orkun Yazgan, aslında iki konu da birbirleriyle çok bağlantılı. Tarımda sigortayı örneğin az önce konuğumuz konuştu. İşte o sigortalılardan bazıları şu günlerde kara kara düşünüyorlar. Çünkü son 1,5 yılda Türkiye'de 3 sigorta şirketi tamamen kapatıldı. İkisinin ise son dönemlerde faaliyetleri durduruldu. Çok yeni bir gelişme. 1 milyondan fazla kişi kimi konutunu sigortalattı, kimi trafik sigortası, kimi araç, kimi ise sağlık, ki özellikle sağlık belki diğerlerinde bir nebze olsun tolere edilebilir ama bugün hastaneye gittiklerinde ne yapacaklarını, ödemelerinin karşılanıp karşılanmayacağını bilmiyorlar. Peki niye böyle oldu? Neden sigorta şirketleri bir bir kapatılmaya ve faaliyetleri durdurulmaya başlandı? Mağdurlar ne yapacak daha da önemlisi? Bunu konuşacağız. Yayın konuğum var yanımızda. Ekonomist Muhammet Bayram. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. 1 milyondan fazla sigortalı şu an kara kara düşünüyor. Muhammed Bey, niye böyle oldu?
Evet, siz de bahsettiniz. Tarım sigortası şu anda bugünlerde çok gündemde. Çünkü maalesef Türkiye genelinde bir don olayı yaşandı. Ve tarım sigortası ve diğer sigortanın ne kadar önemli olduğu bütün vatandaşlarımıza anlaşıldı. Şimdi eğer tarım şirketiyle işte Tarsim ve diğerleri eğer bu sigorta yapıyorsa çiftçi ve sigortalar ödenmesini bekler. Ama son yıllarda bazı sigorta şirketleri ister öz sermaye yetersizliğinden dolayı, isterse de bazı hususlara uymadıktan dolayı el koyuluyor, faaliyet durduruluyor da kapatılıyor. Şu anda iki tane sigorta şirketinin faaliyet durduruldu Ezgi Hanım. Bunlar da sigortalı 1 milyon vatandaş var. 1 milyon vatandaşın içinde de sayı olarak 323 bini araç sigorta kaskosu yaptırmış, sigorta ve kasko birlikte. 131 bini iş yeri veya konut sigortası yaptırmış, 120 bini sağlık sigortası. Siz de bahsettiniz. Sağlık sigortası yaptıranlar eğer bir sağlık sorunuyla karşılaşırsa gittiklerinde bu tazminatı almaları gerekiyor. Yine aynı şekilde araçlarda bir kaza olursa 323 bin vatandaş da bundan faydalanması gerekiyor. 131 bin iş yeri ve konut, biliyorsunuz deprem zamanı DASK zorunlu. Ancak iş yerine bir yangın çıkması ya da herhangi bir şey olması ya da konutla alakalı herhangi bir durumda bu kişiler kime gidecek? Sigorta şirketine gidecek. Şimdi buradaki durum şu Ezgi Hanım. Burada SDDK Sigorta Düzenleme Denetleme Kurumu'nun belli bazı yaptırımları var. Ve diyor ki öz sermaye yeterli olması lazım diyor. Şimdi bir sigorta şirketi, faaliyet durdurulan bir sigorta şirketi 1.2 milyar TL zararla kapatmış. Bu yılı 715 milyon TL öz sermayesi var. Peki neden faaliyet durduruldu? Senin zararın öz sermaye zararını karşılamıyor. O yüzden bu öz sermayeyi artır deniyor ortaklara. Ve Bir yıl boyunca yapılan tüm sigorta poliçeleri SDDK tarafından zarar gösterilmek zorunluluğu var sigorta şirketlerinin.
Hasar oluşmasa da sanki hasar oluşmuş gibi sizin o sermayenizin yeterli olması lazım.
Kesinlikle Ezgi Hanım. 715 milyon lira öz sermayesi olduğunu düşünün. 300 milyon liralık da bir sigorta poliçesi yaptığını düşünün vatandaşların bu şirkete. Toplamda 1 milyar TL öz sermaye olması gerekiyor diyor. Ancak bu uygulamada örneklerle bakacak olursak uygulanabilirliği yok. Dünyada ve Avrupa'da bunun örnekleri de yok. Şimdi tabii belli başlı büyük sigorta şirketleri var. Onlar zaten bu sermaye yeterliliğini kapsayabiliyor. Ancak yeni kurulan şirketler bunu karşılamayabilir.
Bu iki şirket de çok yeni, daha 3 yıllık, bir araştırdım baktım.
Evet, bunlar yeni. Daha önce 3 tane kapatılan da aslında faaliyetleri olan araç sigortası yapanlar, konut sigortası yapanlar var burada ve mağdur olanlar var. Şimdi 1 milyon vatandaşın burada mağduriyeti söz konusu. Peki siz oradan sigorta yaptırmış olsanız, SDDK eğer faaliyet durduğunu düşünseniz ve haber alsanız ne yaparsınız? Yeni poliçe yaptırmazsınız. Mevcuttaki poliçeyi iptal ettirirsiniz. Çünkü burada sigorta şirketi batacak algısı var. O yüzden SDDK'nın öz sermaye yeterlilik şartını bir defa daha gözden geçirmesi lazım ve kolay kolay da şirketlerin faaliyetini durdurma kararının verilmemesi gerekiyor.
Çok kısa bir yanıt rica ediyorum sizden. Mağdur olacaklar mı? Poliçe iptal edilebilir mi şu durumda?
Şu an itibariyle mağduriyet söz konusu değil. Şirketlerin öz sermaye zararlarını karşılayabiliyor. Ama SDDK'nın bu kararından sonra maalesef bu sigorta şirketlerine ilişkin olumsuz bir algı oluşması durumu söz konusu. O yüzden SDDK'nın tekrardan bu kararların gözden geçirmesi lazım. Bir diğeri Tarsim'le alakalı vatandaşlarımız zirai dondan bayağı müzdarip. Bunun ödeneceğinden emin olmalılar. Çünkü devletimiz bu sigortanın arkasında ve çiftçilerimiz de daha sonraki dönemlerde de mutlaka bu sigorta yaptırmalı.
Peki, çok teşekkür ediyorum.